Halen zayıf. Geçelim lütfen. 9 Ağustos 1912'de Mürefte depremi meydana geldiği zaman, Şarköy Mürefte depremi de deniyor literatürde. Büyüklüğü 7.3, bazı kaynaklarda 7.4 olarak geçiyor. Deprem süresinin 40-50 saniye olduğu ifade ediliyor ve şiddetinin en şiddetli 12 derecesi, burada şiddetinin 9-10 olduğu tespit edildi. 310 köyde ve kasabada hasarlar meydana geliyor. 272 yerleşim alanı ağır derecede hasarlı. 313 cami ve kilise yıkılmış. 24.980 ev hasar görmüş. 2836 kişi hayatını kaybetmiş. Bu konu biraz müphem çünkü bazı kaynaklarda daha az ölü sayıları var. 7353 kişi yaralanmış. Toplamda 83.633 kişi evsiz kalmış. Bu deprem o kadar büyük ki Çanakkale, Tekirdağ, İstanbul, Edirne, Enez, Adapazarı, Ayvalık ve Bursa'da hissedilmiş. Ama asıl yıkım Gaziköy, Hoşköy, Mürefte, Şarköy, Güzelköy, Mursallı, Yayaköy, Kavak, Gelibolu ve Çanakkale'de ağır hasarlar meydana gelmiş. Şimdi bu deprem oluşturan fayın kendisine biraz bakacak olursak, bu fay üzerinde bir hareket var. Bu hareket de her yıl bu fay 17.9 milimetre kayıyor. Ve bu hızla birlikte stres biriktiriyor ve yaklaşık olarak 285 yılda bir büyük deprem oluşturuyor. Yani bu 7 büyüklüğündeki depremi kastediyorum. 7.3 büyüklüğündeki bu depremde yer kabuğunda 4,5 ile 5,5 metre kayma meydana geliyor fay boyunca. Bunlar saha çalışmalarıyla kaydedilmiş. Fayın izi kara üzerinde 45 kilometre ya da 50 kilometreye yakın olarak tespit ediliyor. Ama bu deprem tek değil. 3 tane deprem meydana gelmiş. 9 Ağustos, 10 Ağustos ve 13 Eylül'de peş peşe 3 tane deprem var. En büyüğü elbette 7.3, diğeri 6.2, sonuncusu Eylül'deki de 6.8. Bunların hepsini dikkate aldığımızda ve Depremi oluşturan fayın bu depremde Orta Marmara Çukurluğu'ndan Saros'a kadar olduğunu düşündüğümüzde, hesapladığımızda bu depremde fay 150 kilometre boyunca yer kabuğunda iz oluşturmuş, yarık oluşturmuş. Bunun kara üzerindeki kısımları zaten çok net olarak görülmektedir. Ganos fayı dediğimiz bu depremi oluşturan fay geçmiş yıllarda da deprem oluşturmuş. Sadece 1912'de değil. Geriye dönüp baktığımızda 1912'de 3 tane deprem dedik. 1766 depreminin de burada olduğu konusunda görüşler var. Onun dışında 1659, 1354, 1344, 1063, 824 ve 477 ya da 484 yılındaki depremler de bu bölgenin depremleri. Bu bölgenin büyük depremleri içerisinde sayılabilir. Ayrıca bazı kaynaklarda 1912 depreminde deniz dalgalanması ile birlikte tsunami dalgalarının oluştuğu ifade edilmektedir. Geçelim. Bakın biraz önce söylediğim fay izi bu harita üzerinde görünüyor. Kırmızı çizgiyle Saros Körfezi'nden Marmara'nın Orta Marmara Çukuru dediğimiz kısmına kadar olan 150 kilometrelik kısmı boyunca yarılıyor bu fay. Geçelim. Şimdi biraz depremden söz edecek olursak aslında üzerinde yaşadığımız, dolaştığımız topraklar sabit değil. Bu kıtalar, biz ona jeolojik literatürde